Değerli arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bazı uygulamalarımızda yaşadığımız aksaklıklardan bahsetmek istiyorum. Ben daha önceki videomdan izleyeceksiniz, izleyip görebilirsiniz. Windows on bire bilgisayarımı geçirmiştim ve çeşitli hatalara yol açmıştık. Bu hataları nasıl düzeltebiliriz? Bu videomda sizlere hep beraber göstermek istiyorum. Arkadaşlar, ilk önce bu, e, bir site var. Dosya D L L indir diye. Buradan genelde şu hatayı verenler çok oluyor. M S C P yüz kırk D L L diye bir hata veriyor. Bu hatayı düzeltmek için bu dosyayı buradan indiriyorsunuz. Buradan indirirken nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Onları gelin hep beraber inceleyelim. Şimdi değerli dostlar, bunu, e, yaparken şöyle bir yanlışa düşüyoruz. Sistemimizi öğrenmemiz lazım. Sistemimiz otuz iki bit ise otuz iki bitini indiriyoruz. Buradan zaten yazıyor hangi şeyi desteklediği ve hangi tarihte çıktıkları burada yazıyor. Eğer bizimki altmış dört bit ise, mesela benimki altmış dört bit, bunu dosyayı ona göre indiriyorum. Eğer otuz iki bit indirirsem altmış dört bitte çalışmaz. altmış dört biti otuz iki bit indirirsem yine otuz iki biti destekler ama, e, otuz iki bitteki sistemde altmış dört bit maalesef desteklemiyor değerli dostlar. Şimdi, e, yapmam gerekenleri sizlere teferruatlı bir şekilde anlatmak isterim. Mesela şu Photospace X'in benim çeşitli, e, şeylerden indirdiğim dosyaları, kapak resimleri, YouTube kapak resimleri bunlarla oluşturuyorum. Bunun son versiyonu çıkmış. Önceden Photospace'in X'ini, normalini kullanıyorum. Şimdi X modeli çıkmış. Onu kullanıyorum. Çok başarılı, kolay, basit bir arayüze sahip, e, bir uygulama. Şimdi bunda da şöyle bir şeyle karşılaştım. Windows onda herhangi bir sıkıntısı yoktu. Windows on bire geçip kurma yaptığım zaman uygulamada D L L dosyalarında bir hata vermeye başladı. Ben de bu şekilde indirdim. İlk yapmamız gereken arkadaşlar, e, te-, bilgisayarımızdan bilgisayar bölümüne tıklıyoruz. Bilgisayar bölümünü tıkladıktan sonra burada Windows'un yüklü olduğu klasörü, dosyayı, yani o alanı görüyoruz. İşte görmüş olduğunuz gibi çok güzel yeni şeyler de eklenmiş. Bayağı kaliteli bir uygulama PhotoX. Evet, buradan bunu tıklıyoruz. Buradan, e, şeye geçiyoruz. Windows'a geçiyoruz. Çünkü Windows'umuzda bir sıkıntı var. Bu arada Windows Old yedek olarak yazan yer varsa orayı da silelim. Evet arkadaşlar, buradan nereye gireceğiz? Onları da teker teker. Eğer sistemin sistem otuz iki ise, otuz iki bit ise sistem otuz iki, sistemimiz altmış dört bit, sistem WoW altmış dörde, bunun içerisine daha az önce indirmiş olduğumuz o D L L dosyalarını kopya yapıştır yapıyoruz. Ve böylece sorunumuz ortadan çıkıyor. Diyelim çıkmadı. O zaman ne yapıyoruz? Uygulamalar iki, bu ikinci yöntemi anlatıyorum şimdi değerli dostlar. İkinci yöntemimiz de çok basit.
İkinci yöntemimizde uygulamamızın üzerine geliyoruz ve sağa tıklıyoruz değerli arkadaşlar ve dosya konumunu aç diyoruz. Burada yine eksik olan hatayı veren, mesela şunlardan hangisini veriyorsa bunları kopyalıyoruz. Kopyaladıktan sonra daha sonra buraya geliyoruz. Buradan kopyala yapıştır yapıyoruz ve tekrar uygulamamızı kontrol ediyoruz. İlkinde çalışmazsa bile ben direkt sistem otuz ikinin üzerine atmıştım. Oradan herhangi bir sıkıntı gelmedi. Ancak sizde böyle bir sıkıntı gelirse bu uygulamış olduğumuz yöntemi gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, şimdi bu uygulama değişmedi diye veya açılmadı diye silmenize gerek yok. Her zaman e, bir yöntemini bulabilirsiniz değerli dostlar. E, bu videomda bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.